Merhaba, Zeynep ben. Kanalıma hoş geldiniz. Aybino Terapötik Etkinlikler serisine devam ediyoruz. Uzman psikolog Ayben Ertem'le birlikteyiz. En sevdiğimiz, e, kart serisindeyiz. Çiz Bul Anlat. Ayşe gerçekten çok severek oynuyor.
Evet.
E, çok, biz çok keyifle oynuyoruz. Uzun saatler oynuyoruz. İçinden gerçekten sınırsız hikaye çıkartabiliyoruz. Ama ben birazcık sizden bunun asıl amacını öğrenmek istiyorum.
Hı hı. Aslında Ayşe'nin yaptığı şey benim için çok önemli. Çünkü çocukların kendi yaratıcılıklarını kullanmaları bu kart oyunlarında çok hoşuma giden bir şey benim. Eee, çünkü okuma yazma bilmedikleri için içinin manuelini okuma şansları yok aslında, kılavuzunu.
Evet, benim bile fırsatım olmadı.
Evet, evet, kılavuzunu okumadan.
<laughs> Bir anda alıp hepsini yayıp oynamaya, ay dur bir dakika ne yapacaktık falan demeye kalmadan kendisi hepsini, e, oyunu kurdu.
Tabii, tabii. Kalmadan değil mi kendisi? Çok da güzel aslında o ama sonradan şöyle yönlendirilebilir. Çünkü bunun içinden beş altı tane oyun çıkıyor. Benim yaparkenki amacım da oydu. Burada çizim yapabiliyor, siyah beyaz kartlarımız var. Daha küçük çocuklar için mesela iki yaşındaki çocuklar için özellikle.
Hı hı.
Eee, yuvarlak var içinde, siyah beyazlardan belki bulabilirsek.
Şöyle göstereyim ben mesela şu, mesela bunlardan.
Evet, mesela bunun gibi kartlar var. Üçgeni var, karesi var, bunun dikdörtgeni var.
Evet.
Eee, anne yönlendirerek, "Hadi gel bakalım burada bir yuvarlak çizelim, gel bir üçgen çizelim." deyip sonra isterse içini de boyayabilir.
Hı hı.
O şart değil ama sadece, hani, çizmeyi değerlendirmek açısından da önemli. Yani bir anne çocuğunun en azından yuvarlağı çizebiliyor mu, üçgeni çizebiliyor mu, dikdörtgeni çizebiliyor mu? Bunu görmesi açısından da önemli. Onun için koydum içine bu kartları.
Hı hı.
Onun dışında neler var? Hayvanlar var, nesneler var, duygular var. Eee
Mesela burada hayvanların birkaç tanesini gösterelim.
Hı hı.
Nesneler çok fazla zaten.
Çok fazla nesne var.
Otobüs, ondan sonra, e, burada basketbolcu, golf oynayan mesela hiç daha önce görmemiş, görmüş, görmediği meslekler var.
Evet, çok da fazla nesne var. Meslekler var tabii. Daha önce görmediği meslekler var.
E, kalemler gibi böyle farklı farklı mesela polis, hakim var.
Burada insanlar var. Evet, bu tür nesneler var. Hâkim var mesela.
Evet.
Hâkimi tanımıyor olabilir, hiç görmüyor, hiç tanımıyor.
Belki hiç tanımıyor. Evet. Zaten öyle oluyor. Genelde hani soruyorum, eğer cevap alamıyorsam benim, benim için de bir tanıtma fırsatı olmuş oluyor.
Evet. Tanıtma ol olmuş oluyor. Onun dışında mesela Evet.
İşte aynı kartlar var. Bunları da, e, ilk aldığında mesela kartları hepsini şöyle dağıtarak, e, sınıflandırmak istediğinde aynılarını da hemen bulup kenara koyma eğiliminde oluyor.
Sınıflandırmak istedim. Eşleştiriyor.
Eşleştirme.
Onun dışında başka bir eşleştirme daha var. Mesela, eee, steteskop var, doktor var, hemşire var.
Hmm. Evet.
En azından bu kavramları da eşleştirmek.
Şöyle eşleştirme kartları da var.
Evet. Burada şimdi bir tane daha hemşire bulursak mesela, eee, bunun da bir ş <chuckles> Evet, mutlaka vardır orada bir yerde.
Hemşire de görmüştüm. Oynarken de öyle oluyor zaten. Bir dakika dur şurada bir şey vardı falan. Burada hemşiremiz de var.
Evet, mesela bunları da birlikte konuşmak, eee, bunlar nerede bulunur, işte, hemşire nerededir, hastanededir.
Evet.
Hastane var hatta, eee, bunun renkli olanı da var.
Bir tane hastanede bulabiliriz birazdan ya da şunu hastane olarak da belki kullanabiliriz.
Evet.
Şimdi hadi bak bakalım Ayşe, işte, e, doktor nerede bulunur, hemşire nerede bulunur, hastanede bulunur. Peki doktor ne kullanır, steteskop kullanır gibi.
Hı hı.
Bununla ilgili de hemen orada bir bilgi vermek aslında çocuğa bir yandan.
Hı hı.
Bir de şu tür kartlarımız var içinde. Ee, daha geniş, e, biraz önce görmüştük. Mesela şu tür kartlarımız var. Bu tür kartlarda iki şey yapılabiliyor. Buradan bir hikaye çıkabiliyor. Bunu bir anlatması istenebiliyor.
Hı hı.
Ondan sonra da bir dakika baktıktan sonra kapatması istenip, e, birazcık da böyle bir hafızasına bakmak aslında.
A!
Burada neler vardı hatırlıyor musun? İşte palyaçoyu mesela söylerse palyaço nerede bulunurdu?
Hı hı.
Palyaço ile birlikte orada başka neler olabilir gibi ufak ufak sorular sormak aslında.
Hı hı. Evet.
Onu böyle, e, küçük küçük test etmek hafızasıyla ilgili. Bunlar da çok önemli kartlar o anlamda. Ee, önemsiyorum ben bu oyunu çok fazla. Çünkü bir oyun içinden hakikaten beş altı tane oyuna erişebiliyorsunuz. Hatta Ayşe'nin yaptığı gibi buradan bir hikaye çıkabiliyor. Kartları, e, yan yana dizip, hani nesneleri, insanları bir arada dizip oradan belki bir hikaye yaratması istenebilir Ayşe'nin.
Hı hı. Hı hı.
E, başı ortası sonucu olan bir hikaye. Hangi kartı sevdiği fark edilebilir.
Evet, zaten evet.
Belki hani neden o kartı sevdiği üzerinde konuşulabilir. Ayşe'nin bunu yaptığı bir şey zaten. Ee, hani birçok oyun çıkabiliyor buradan. Anne için de çok aslında eğlenceli ve keyifli.
Keyifli.
Çünkü hani yarım saat, kırk dakika, belki ondan daha fazla bir zaman. E, çocuğuyla birlikte zaman geçirebiliyor, bir sürü şey öğretebiliyor. Çünkü okul öncesi çocuklar için anneyle birlikte zaman geçirmek, anneden bir şeyler öğrenmek çok önemli.
Çok. Bir o hiçbir zaman aklımdan çıkmıyor mesela. Benden öğrendiği neyse bilgi, oyunda veya başka bir şeyde ona dikkat ediyorum. Farklı insanların öğrettiği şeylere göre benim öğrettiklerimi bir seferde gerçekten aklına kazıyor.
Evet. Tabii. Tabii. Çok önemli çünkü.
Güven duygusundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Var zaten o. O da var.
Burada, eee, oyunun içerisinde, eee, anne olarak da ben de çok dâhil oldum ve çok keyif aldım gerçekten oynamaktan. Çok derine, eee, girmeden çünkü burada aslında hikâye üzerinden iletişim kurmak, beraber hayal gücümüzle bir şekilde keşfetmek. Çünkü onun hayal gücünün ne kadar ileride olduğunu da görmüş olabiliyorum.
Tabii, tabii. Tabii.
Belki orada bir destekte bulunabiliyorum.
Çocuklardan çok daha güzel hikâyeler çıkıyor zaten.
Çok, çok gerçekten çok daha güzel hikâyeler çıkıyor.
<chuckles>
Bunu her yere de taşıyabilmek çok benim için önemliydi.
Evet, evet.
Uçakta mesela en son seyahatimizde uçakta yanımdaydı. Götürdüm İzmir'de anneannesiyle beraber oynadılar.
Ne güzel, birlikte zaman geçirdiler.
Çok çünkü onu çok oyalayan ve her yerde duyuran bir oyun olduğu için çok seviyorum. Bir de, eee, tahminim, eee, bi hani, asıl bu, ııı, hem zekâ geliştirici bir annelerden özellikle çok fazla soru aldım ben. Bu kartları paylaştım birkaç kez hikâyemde.
Evet, evet, zekâ gelişimi için özellikle, değil mi?
Eee, zekâ geliştirici kartlar arıyorum diyen çok fazla anne var.
Hı hı.
Eee, zekâ geliştirici kartlar olarak bunları rahatlıkla Önerirsiniz, değil mi?
Bunları Çünkü zekâ zaten tek bir şeyden ibaret değil. Yani bu çocuk, ııı, kendini iyi ifade ettiği zaman, kelime haznesi geliştiği zaman, hikâye kurgulayabildiği zaman, çizim becerisini geliştirebildiği zaten bunlar hepsi zekânın parçaları. Şimdi sağ ve sol beyni aynı anda aktive etmekten bahsediyoruz. Ben bütün oyunlarımda onu da söylüyorum zaten.
Hı hı.
İşte eskiden, eee, ne vardı? Benim çocuğum sözelci, eee, hani resim çizemez der, derlerdi ama şimdi bir eksik vardı ama şimdi aslında, eee, olay şu, çok küçük yaşlardan itibaren ne yapıyoruz?
Evet. Aynen. Bir yerde mutlaka bir eksiklik oluyor.
Her iki beyni de aktive etmeye çalışıyoruz. Hem sözel tarafını geliştirsin hem sağ beynini geliştirsin.
Hı hı.
Bu tam da aslında onun için. İçinde çizim var, istiyorsa boyama yapabiliyor, istiyorsa hikâye yaratabiliyor, istiyorsa kısa süreli dikkatini, hafızasını geliştirebiliyor. Onun için tam da zekâ kartı diyebiliriz aslında.
Evet.
<chuckles>
Çocuğum için zeka geliştirici kartlar arıyorum diyen annelere özellikle bu, e, Çiz Bul Anlat'ı öneriyoruz.
Çiz Bul Anlat'ı önerebiliriz.
Ben çok keyifle oynuyorum Ayşe ile birlikte. Ayşe'nin de çok zevkle oynadığını biliyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Yine oyunlarla ilgili, çünkü çok fazla şey yaratabiliyoruz, çıkartabiliyoruz. İçinden bir, e, bilgilendirme kartı çıkıyor.
Çıkıyor, evet.
Fakat her oyunda olduğu gibi yine aklınıza takılan bir soru olursa isterseniz yorum bölümüne ekleyebilirsiniz. İsterseniz de, e, aşağıda yazmış olduğumuz e-mail adresinden Ayben Hanım'a her zaman ulaşabilirsiniz ve aklınızdaki soruları sorabilirsiniz.
Evet, her zaman ulaşabilirsiniz.
Hepinize keyifli oyunlar diliyoruz.
Teşekkürler.